Ben böyle korkmuyorum. O zaman neden beni korkutmaya çalışıyorsun söyle.
Yüzüne asit atacağım zaman, o zaman seni neden korkutmaya çalıştığımı da anlayacaksın.
Demek çocuk bu.
Evet abla, bu kardeşimin yeğeni. Annesi çok fakir, onu iki kere besleyemez. Oturarak nasıl doyuracak?
Hmm. Ama o çok küçük değil mi? Ev işlerini yapabileceğine emin misin?
Ben kaçtığımda, ben kaçtığımda sonra amcam dedi ki Sümbül yalan söylüyorlar.
Şşş, tamam.
Sen doğruyu söylüyordun. Sen doğruyu söylüyordun.
Hmm, hmm. Vay canına Sümbül Prenses. Bugün kimi öldürmeyi düşünüyorsun?
Allah aşkına Savera abla. Bari şu kaba dili kullanma lütfen.
Hmm, ne yapayım, alıştım artık. Hazır mısın?